Verilen A B C dik üçgeninde C açısı otuz derece, B H uzunluğu dört santimetre ve B A A C'ye dik, A H B C'ye dik olarak verilmiş. Bu durumda buradaki açı otuz derece ise buradaki açı altmış derecedir. A açısının tamamı doksan derece olduğu için buradaki B A H açısı otuz derece olur. Dolayısıyla buradaki açı altmış derecedir. Önce A B H dik üçgeninden başlayalım. Buradaki otuz derecenin karşısı dört santimetre ise altmış derecenin karşısı her zaman otuz derecenin karşısının kök üç katı olduğu için A H uzunluğu dört kök üç santimetre olur. A H C dik üçgeninde de aynı şekilde otuz derecenin karşısı dört kök üç santimetre ise altmış derecenin karşısı her zaman otuz derecenin karşısının yani dört kök üçün kök üç katıydı. Bu durumda x uzunluğu kök üç ile kök üçün çarpımı üç, üç kere dört on iki santimetre bulunur. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Şekilde verilen A B C dik üçgeninde B A D açısı otuz derece ve C açısı kırk beş derece olarak verilmiş. A D uzunluğu iki kök altı santimetre ise A C X kaç santimetredir diye soruluyor. Dikkat edersek A B D dik üçgeni açıları otuz, altmış, doksan olan bir dik üçgen. Bu açı altmış derece. doksan derecenin karşısı iki kök altı santimetre ise otuz derecenin karşısı bunun yarısıdır. Yani kök altı santimetredir. altmış derecenin karşısı da otuz derecenin karşısındaki kök altının kök üç katıdır. Kök altının kök üç katı bize neyi verecek? A B uzunluğunu verecek. Bu durumda A B uzunluğu nedir? Kök üç ile kök altının çarpımı kök on sekiz. on sekizin yerine de dokuz çarpı iki dersek üç kök iki santimetredir diyebiliriz. Yani altmış derecenin karşısı üç kök iki santimetre. A B C dik üçgeninde, büyük dik üçgende kırk beş derecenin karşısı üç kök iki santimetre ise doksan derecenin karşısı bunun kök iki katıdır. Dolayısıyla x uzunluğu üç kök ikinin kök iki katına eşittir. Kök iki ile kök ikinin çarpımı iki, iki kere üç altı olduğundan sorumuzun cevabı E seçeneğidir. A B C üçgeninde A H B C'ye dik verilmiş. C açısı altmış derece. A B kenarı yedi santim, B H bir santim. Buna göre A C X kaç santimetredir diye soruluyor. Önce biz buradaki A B H dik üçgeninde Pisagor bağıntısı yazarak buraya A diyelim. A uzunluğunu hesaplayabiliriz. Burada yedinin karesi eşittir A'nın karesi artı birin karesi olur. kırk dokuz eşittir A kare artı bir. Buradan A kare eşittir kırk sekiz. A eşittir karekök kırk sekiz olur arkadaşlar. O da dört kök üç olarak yazılabilir. Sonrasında A dediğimiz uzunluk dört kök üç santimetre. Burası doksan, burası altmış ise burası otuz derece. otuz altmış doksan üçgeninde altmış derecenin karşısı dört kök üç ise otuz derecenin karşısı her zaman kök üç ile bölümüne eşittir. dört kök üçü kök üçe böldüğümüzde buradaki H C uzunluğunu bulmuş olacağız. Kök üçler sadeleştiğinde H C dört santimetre bulunur. otuz derecenin karşısı dört santimetre ise doksan derecenin karşısı her zaman otuzun karşısının iki katı olduğu için X uzunluğu sekiz santimetre bulunur. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. A B C dik üçgeninde B A A C'ye dik, D E de B C'ye dik verilmiş. A C B açısı kırk beş derece, B E uzunluğu dört kök iki santimetre, D A uzunluğu da üç santimetre verilmiş. Bizden E C eşittir X kaç santimetredir diye soruluyor. Şimdi A B C üçgeninde C açısı kırk beş derece, A açısı doksan derece ise B açısı da kırk beş derecedir. Aynı şekilde D B E dik üçgeninde de E açısı doksan derece, B açısı kırk beş ise D açısı da kırk beş derece olur. Bu durumda D B E üçgeninde kırk beş derecenin karşısı dört kök iki santimetre ise doksan derecenin karşısı kök iki katı, yani dört kök ikinin kök iki katını alırsak B D uzunluğunu bulmuş olacağız. Kök iki ile kök ikinin çarpımı iki, iki kere dört sekiz olur. Demek ki B D uzunluğu sekiz santimetredir. Bu durumda A B uzunluğu sekiz üç daha on bir santimetre. Aynı şekilde A C uzunluğu da on bir santimetredir. O halde B C uzunluğu nedir? kırk beş derecenin karşısı on bir santimken doksan derecenin karşısı kök iki katı olduğu için on bir kök iki olur. Neresi? B C'nin tamamı. Bu da x artı dört kök iki olduğu için on bir kök ikiden dört kök iki çıkarsa x yedi kök iki santimetre bulunur. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. A B C dik üçgeninde B A A C'ye dik verilmiş arkadaşlar. A D sekiz birim, D C yedi birim, A D B açısı beta, A C B açısı alfa. Tanjant beta bir olduğuna göre sinüs alfa değeri kaçtır diye sorulmuş. Tanjant beta arkadaşlar, beta'nın karşısındaki A B dik kenarının A D dik kenarına oranıdır. Karşı dik kenarın komşu dik kenarına oranı A B bölü A D tanjant beta'yı verir. Bu da birmiş. Şekilde A D sekiz olduğuna göre A B bölü sekiz bire eşitse A B uzunluğu da sekiz birimdir. Sonra dik üçgende Pisagor bağıntısı uygularsak bu dik kenar sekiz, diğer dik kenar sekiz artı yedi on beş ise hipotenüs uzunluğu on yedi birim bulunur. sekiz, on beş, on yedi üçgenini hatırlayın. Sinüs alfa soruluyor. Sinüs alfa ise arkadaşlar Dik üçgende karşı dik kenarın A B'nin hipotenüse oranıdır. B C'ye oranıdır. A B bölü B C sekiz bölü on yedi olduğu için sorumuzun cevabı B seçeneğidir.
Yukarıdaki verilere göre C B uzunluğu x kaç santimetredir? E noktasından şu şekilde dik çizelim. doksan derece, doksan derece, dört kök üç, burası altmış derece, otuzun gördüğü iki kök üç, kök üç katı burası altı olur. altı kök iki, altı, altı, burası altı olur. Pisagor'dan x'in karesi altının karesi artı on ikinin karesinden x eşittir altı kök beş olur. Doğru cevap B seçeneği. D K uzunluğu iki birim olduğuna göre A C uzunluğu x kaç birimdir? Şu şekilde geri doğru açtığımızda eşitlik uzaklık doksan derece, ikizkenar üçgen olur. Burası iki, burası açıortay. Görüldüğü üzere doksan derece verilmiş, otuz derece, burası altmış derece olur. otuz, burası otuz, altmış, altmış. Görüldüğü üzere eşkenar üçgen dört, burası dört, burası dört, burası da otuz derece. K C uzunluğu da ikizkenar üçgen dört olur. A C uzunluğu soruluyor bize. otuzun gördüğü iki kök üç ise doksanın gördüğü dört kök üç. Doğru cevap C seçeneği.
on iki metre uzunluğunda ve O noktasında yere dik olan telefon direği aşırı rüzgar nedeniyle B noktasından bükülmüş ve A tepe noktası yer zeminine değerek şekil ikideki gibi A üssü durumuna gelmiştir. A noktası buradan kırılması sonucuyla yere değiyor arkadaşlar. Başlangıçtaki telefon direğinin boyu bize on iki metre olarak verilmiş. Bu durumda O B uzunluğuyla B A üssünün toplamı da on iki birimdir. Buradaki açı, bu açı yüz yirmi derece ise bu açı altmış derece. Burası doksan derece yere dik telefon direği. Buradaki açı otuz derecedir. otuz derecenin karşısındaki uzunluğa x dersek doksan derecenin karşısı her zaman otuzun karşısının iki katı olduğu için burası iki x olacak. E, telefon direğinin parçalarının toplamı üç x on iki metreye eşitse x buradan dört metre bulunur. Bize A üssü tepe noktasının O noktasına uzaklığı soruluyor. Yani şu mesafe soruluyor. X dört ise otuz derecenin karşısı, altmış derecenin karşısı her zaman otuzun karşısının kök üç katı olduğu için O A üssü mesafesi dört kök üç metre olur. Dolayısıyla sorumuzun cevabı E seçeneğidir. A B C ikizkenar üçgeni biçimli karton A köşesi etrafında ve ok yönünde kırk beş derece döndürüldüğünde A B üssü C üssü üçgeni oluşuyor. Bu üçgen A B C üçgeni kırk beş derece döndürülmüşse Şu parça kırk beş derece dönerek buraya geliyorsa buradaki açı kırk beş derecedir arkadaşlar. Burası doksan derece ise buradaki açı da kırk beş derece. Zaten ikizkenar üçgen biçiminde olduğu için buradaki açı da kırk beş derece. Tepe açısı doksan derece. Dolayısıyla buradaki açı da kırk beş derece olur. Bu üçgenin döndürülmüş hali A, B üssü, C üssü olduğu için bu açılar da yine kırk beşer derecedir. Bizden B K uzunluğu soruluyor. Biz A B C dik üçgeninde kırk beş derecenin karşısı iki iken diğer kırk beş derecenin karşısı olan A B uzunluğunun tamamının iki olduğunu biliyoruz. Ve buradaki dik üçgende de yine burası doksan derece olduğu için burası kırk beş, burası kırk beş derecedir. Ee, üçgen döndürüldüğünde A C kenarı iki iken A üssü C iki, A B kenarı iki iken A B üssü de ikidir. Burası doksan derece olduğu için doksan derecenin karşısı iki iken kırk beş derecenin karşısındaki A K uzunluğunu bulmamız gerekiyor. ikiyi kök ikiye bölersek kök iki olur. O halde A K uzunluğu kök iki birimdir. Bu durumda A B'den A K'yi çıkarırsak, yani ikiden kök ikiyi çıkarırsak x'i iki eksi kök iki birim olarak buluruz. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir.